Go3.
İşte yavaş yavaş benim gibi risk sever yatırımcıların aynen geldiği risk sever yatırımcıların fonlarından bir tanesi.
Senin alanlara geliyoruz.
Go3. Burada da dağılıma baktığımızda yerli hisse senedi, yurt dışı hisse senedi biraz ağırlığın arttığını görüyoruz. Özellikle yurt dışı hisse senedinde. Yine belli bir kısım, %20'lik kısım o şeyi sağlamak için, stabil getiriyi sağlamak için likit dediğimiz şeyde bırakılmış ama Go1 ve Go2'de daha fazlaydı biliyorsunuz bu likit kısmı, mor olan kısım. Burada birazcık daha fazla riskli ürünler var. Yani bu fon riskli, bunu söylemek lazım. Ama risk alanı getiri de gelebiliyor. Yani ben eğer az risk alırsam getirim de o oranda az olabilir. Eğer daha fazla risk alırsam getirim de o oranda daha fazla olabilir. Bu fonun getirisi son bir yılda 81.4. Bunun yılbaşından itibaren mevduat eşlenik getirisi %55. Yani ben bu fona para yatırsaydım yılbaşından itibaren %55 mevduata yatırmış gibi bir kazanç sağlayacaktım. Sadece 7 gün negatif getirmiş. Yani 33 günün, 33 iş gününün 7'sinde negatif getirmiş. %21 gibi negatif getiri oranı var. Bu kadar riskli ürüne sahip olmasına rağmen, bu kadar dalgalı piyasaya rağmen %21 gayet iyi. Ben genelde %25 altını, %30 altını başarılı buluyorum. Bunu da söylemek isterim. Mevduatın üzerinde getiri sürekliliği de gayet iyi diye karşımıza çıkıyor. Mevduatın üzerinde getiriyi fazlasıyla sağladığını görmek mümkün. Bunu nasıl sağlamış? İçeriğine bakalım.
Ha, bu biraz daha kalabalık.
İşte Tabii. Yani bu birazcık daha çeşitlendirmiş. Özellikle riskli ürünlerde çeşitlendirmiş. İşte hangi fonlar var? Yine bakalım fonların içerisine. Yine bir önceki gibi %24 kendi hisse senedini seçmiş burada. Foneria portföydeki portföy yöneticisi arkadaşlarımız. Geri kalan kısımda işte global portföyün hisse senedi fonu var ki EC2'yi uzun zamandır bayağı bir konuşuyoruz. Geçen hafta içerisinde bizim yaptığımız yayınlarda da paylaşmıştık. İşte hedef portföyün NNF fonu var. Zaten o sektör tarafında bilinen iyi, olumlu iyi fonlardan. Benim beğendiğim fonlar tarafında beğendiğim özellikle hisse senedi fonlarında benim kriterlerime göre öne çıkan iş portföyün IHK fonu var. Ya ben bunları burada gördükçe mutlu oluyorum. Hani kendi beğendiklerim açısından değil dedim. Yani hem benim beğendiğimi birileri de beğeniyor açısından güzel. Hem de işte demek ki objektif baktığında, belli kriterlerle baktığında belli başlı fonlar ön plana çıkıyor. Onu da görmek burada güzel.
Onun dışında Foneria Portföy'ün kendi hisse senedi fonu var. Go9, o da güzel bir fon. BIST 100 endeks fonu var Deniz Portföy'ün. Bunları görüyoruz. Daha sonra yabancı hisse senedi fonlarını görüyoruz. Burada da Avrupa, yabancı teknoloji, Amerika, hep daha önceki fonlarda da olan var. Burada ne var? Yine biraz önce neden bahsettik biz?
Sağlık değil mi? Sağlıktan bahsedecek.
Evet, aynen.
Doğru.
Teknolojiyi neyle korumamız gerekiyor, hedgelememiz gerekiyor diye bahsederken sağlık dedik. İşte bakın sağlık fonunu da Go3'ün içine almış portföy yöneticilerimiz. Bu da oldukça güzel. İşte çeşitlendirmeyi yapmış olarak karşımıza çıkıyor. Bu anlamda da değerli sağlık temasına burada yatırım yapıldığını görüyoruz. Yabancı borçlanma araçları, Eurobond ve altında zaten görüyoruz. Güzel bir şey, riskli ürünleri barındıran, riskli fonları barındıran güzel bir karışım oluşturulmuş. Hem de iyi fonlar seçilerek.
20 tane fon var Onur. 20 tane.
Evet.
Yani şimdi sen çok doğru bir şey söyledin. Hani girin en azından size bir fikir olsun. Bakın hangi fonlar seçilmiş diye söyledin ama 20 tane fon nasıl yapacaksın abi ya? Yani <chuckles> biraz zor yani. Biraz zor.
İşte o ya yani işte o tek tek fon almaktansa yani böyle bir sepet fon alıp veya bir sepet otonom portföy yapıp rahatlıkla da durulabilir.
İyi olur tabii.
O da güzel bir tercih. Yani ben açıkçası bunu da şey yapıyorum. Bu portföyde o anlamda doyurucu bir portföy olduğunu söyleyebiliriz. Zaten fon seçimlerinden belli. Onu da belirtmek mümkün.
Evet. Getiriye bakalım.
Aynen benim çok değerlendirmem daha ziyade işte objektif olarak getirilere bakmak önemli. Getiri olarak yine güzel uygulamada BIST yüzde dolarla mevduatla karşılaştırabiliyorsunuz demiştik. İşte bakın dönem dönem şeyde kalıyor. BIST 100'ün altında kaldığı oluyor mu? Oluyor. Dönem dönem fonlarda bunu görebiliriz. Yani biz sürekli en iyi getiriyi sağlayacak diye bir şey ama uzun vadede iyi getiri en azından 6 ay, bir yıllık dönemde riskli fonlarda kendinizi de zaman tanırsanız işte doların da üzerinde, borsanın da üzerinde, mevduatın da üzerinde getirdiğini görüyoruz. O anlamda bu da güzel bir grafik. Yani bu aslında ders niteliğinde bir grafik. Eğer ben Ağustos ayında çıksaydım BIST 100'den kötü getiriyor diye, şimdi geldiğinde BIST 100'den iyi getiriyor. O yüzden uzun vadeli durmakta ve uzun vadeli bakmakta özellikle bu kadar riskli fonlarda fayda var diye söyleyebiliriz.
Evet.